Böyle sosunu yapıyorum o zaman ben.
Selçuk Hocam, sesim geliyor mu?
Geliyor, süper.
Harika. Başlıyoruz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Muazzam bir cuma akşamından, harika bir cuma akşamından herkese merhabalar. Galaxy Futsal V dört turnuvasının ilk maçından herkese merhabalar. Bu anı çok bekledik. Gerçekten bu akşam muazzam bir futbol şöleni umuyoruz tüm oyunculardan. Lobotomi. Psycho sakladı topu önünden. Perez'e doğru bir top. Riskli alanda paslaşmalar var. Harika paslaşmalar mavi takımdan. Luffy aşağı doğru oynadı ama Coupable var o noktada. Coupable yukarı doğru oynadı. Lobotomi topu saklayacaktır. Bir roket denemesi geçmiyor. Perez'de kaldı top. Şu dakikalarda gerçekten temponun yüksek olduğu bir maç var diyebilirim henüz ilk kırk saniyede. Coupable. Güzel bir top oradan Lobotomi'ye doğru. Bomboş bir alan var. Pas vermeyi tercih ediyor Lobotomi. Tekrardan yukarıda bir boşluk var ama mavi takımlı oyuncular güzel kapattı büyük alanı. Kendi yarı alanlarında iyi bir savunma gösteriyor mavi oyuncular henüz ilk dakikada. Coupable.
Evet, maç hızlı başladı. İki takım da ısınık görünüyor.
Evet hocam, özellikle yarı alanda baskılar çok yüksek her iki takımdan da. Dişe diş bir maç göreceğiz gibi ilerleyen dakikalarda. Perez. Lanis'le Spider'ın birebir mücadelesini izledik az önce. Zevher'den geriye doğru bir pas. Coupable. Lobotomi'de kaldı top. Lobotomi derinlemesine bir pas. Lanis tekrardan geri döndü. Lobotomi Zevher'e doğru. Perez orada onu karşılıyor. Coupable'a kadar geldi top. Zevher. Perez uzaklaştırır topu. Hiç riske girmedi kendi yarı alanında. Şu anda top Lobotomi'de. Coupable. Güzel bir top Zevher'e doğru. Değerlendirebilecek mi? Geri döndü tekrar kalecisine. Luffy tehlikeli bir pozisyon. Büyük bir hata. Lobotomi'ye kadar geldi top. Tekrardan Coupable oynadı. Psycho. Lobotomi'de tekrardan top. Mavi takım bir anda üç oyuncusuyla beraber ceza sahasını doldurmuş durumda kırmızı takımın. Perez. Coupable. Lobotomi'de top. Psycho Luffy'ye doğru tehlikeli bir pozisyon ama dönemiyor Luffy. Spider'la oyun kuracaklar şimdi mavi takım. Lobotomi, Lernis. Lernis aşağı görebilecek mi? Seken top Coupable'da kalıyor. Bu dakikalarda gerçekten temponun her an yüksek olduğu, her an pozisyonların dolu olmasını beklediğimiz bir maç. Henüz ikinci dakikadayken. Ne diyorsunuz Selçuk Hocam?
Hocam, e, E G M Anadolu takımının kaliteli ayakları var ama şu ana kadar istedikleri tek pas oyununu yaptırmadı Wonderkids. Valla dişe diş bir maç oluyor.
Evet, gerçekten e, büyük bir üstünlük görüyorum mavi takımın atakları adına. Henüz kırmızı takım kendine yer bulamamış gibi mavi takımın ceza sahasında yarı alanında ama ilerleyen dakikalarda umarım onlar da tempoya ayak uyduracaklardır. Atak adına, goller adına bu akşam. Coopable.
Tabii iki takım da temkinli oynamaya çalışıyor. Şu ana kadar ciddi pozisyon veren takım olmadı. Derken
Tehlikeli bir pozisyon, direğin dibinde Coopable topu alıp takımını rahatlatıyor o noktada. Lobotomi, Saikyo. Lufe'ye doğru oynadı yukarıdan Zefer, önünde boş bir alan var, değerlendirebilecek mi o topu? Lernis pas istedi, atmadı Zefer. Tekrar Zefer'de top, şimdi Lernis içeri orta şansı. Seken top tekrar Lernis'te kaldı. Bir gol şansı olabilir mi? İlk golü görecek miyiz Galaxy Futsal V dört turnuvasında ama izin vermiyor o noktada Perez. Lernis tekrardan zorlamaya devam ediyor. İçeri doğru bir top. Spider her birimize bir nefes hakkı tanıyor bu dakikalarda. Zevher. Lobotomi'de kaldı tekrar top. Psycho. Oradan bir kontraya çıkma düşüncesi mavi takımdan ama şu dakikalarda atak tazeleye tazeleye bir hal oldu adeta kırmızı takım. Spider araya doğru bir pas. Lernis. Lernis tek şans şu an oradan zorlamak.
kırmızı takımdan
Buyurun hocam.
kırmızı takımdan beklediğimiz pas oyunu bu aslında.
Evet, gerçekten tempoya ayak uydurmalarını istediğimiz anda sanki kulakları bizdeymiş gibi bir tempoya bindi kırmızı takım anında. Coopable'da şu anda top. Lernis. Orada bir pas hatası Perez'de şu anda top. Coopable tekrardan savunmasını rahatlattı. Zevher. Coopable. Lernis. Lobotomi harika bir top ama Spider kademede güven veriyor bu akşam. Zevher'de kaldı top. Zevher şu şansı bir pas olarak kullandı. Coopable kalesinden açıldı. Rakibin yarı sahasına kadar sızdı bu dakikalarda. Lernis. Topu sakladı Psycho. Güzel bir pas Lufe'ye ama geçmiyor. Coopable'da kaldı top. Lobotomi. Lufe harika bir top ama Coopable bu akşam gerçekten bütün sahayı kaplıyor desek yanılmayız herhalde. Şimdi tehlikeli bir pozisyon. Psycho ilk gole çok yaklaştı. Hem kendisinin hem turnuvanın. Lufe vuruyor ve gol. Muazzam bir gol. dört dakika kırk bir saniye sonra geliyor turnuvanın ve maçın ilk golü Lufe'den.
Evet, bir anda geldiler, baskı yaptılar.
Zevher.
Golü de attılar. Helal olsun. Mavi takım da çok güzel oynuyor şu ana kadar.
Evet, ilk yarıda artık son bir dakikalık dilimin içindeyiz Selçuk Hocam.
Neredeyse hiç,
İlk yarıda bir gol olmasına rağmen dop dolu bir dop dolu bir ilk yarı izliyoruz.
evet, neredeyse hiç ciddi risk almadan.
Lobotomi Lernis'e geçmedi. İkinci yarıya beraberlikle girmek istiyor kırmızı takım E G M Anadolu. Zevher orada, Perez hiç riske girmiyor. Muazzam bir refleks. Topu saldı ve atağını başlatmış oldu. Wonderkid Society'nin Lufe, Psyche'yi oradan alamadı. Lobotomi müthiş koydu vücudunu. Coopable tekrardan Zevher'e kadar döndü. Lernis güzel bir tek pas. Perez'de kaldı top. İleri doğru orta alanda anlaşmazlıklar, baskılar, top çalmalar muazzam bir tempoda ilerliyor henüz ilk yarısı V dört Futsal turnuvasının ilk maçında.
Saikyo güzel bir sektirme duvardan, Perez'de kaldı top. Muazzam bir üçgen kare her neyse. Bir şut şansı gelir mi ama gelmedi Zevher. Muazzam bir fizik Zevher'den. Geriye doğru bir pas. Maçın bir anında bile nefes alınmıyor adeta. Müthiş bir tempo ile devam ediyor. V dört turnuvasının ilk maçı. Lernis şimdi birebir pozisyon, Spider devleşti adeta kalesinde. Ve son iki saniyedeyiz. İlk yarının sonu bir sıfır. Gerçekten harika bir ilk yarı izledik Selçuk Hocam.
Evet, iki takım da hakikaten çok kaliteli. Ee, turnuvanın favorileri arasında olabileceklerini gösteriyorlar daha ilk yarıdan. Çok iyi ayakları var. Kırmızı takım güzel pas oyunu yapıyor. Mavi takım hiç boşluk vermeden kontra ataklarla tehlikeli oluyor ki golü de öyle attılar. Gerçekten güzel bir maç izliyoruz şu ana kadar.
Henüz V dört turnuvasının ilk maçından bir final tadı alıyoruz adeta. Tüm izley- izleyiciler olarak ayrıca maçımızı Twitch'ten naklen ve sonra tekrarını Discord'dan ve YouTube'dan kesitler halinde izleyebilirsiniz. Dilerseniz Discord'dan bizle sunduğumuz noktadan maçı takip edebilirsiniz. Evet, ikinci yarıda bakalım neler bekliyor bizi. Daha bol gollü olmasını diliyoruz, temenni ediyoruz tabii izleyiciler ve biz sunucular olarak. Daha gollü, bol gollü bir maç umuyoruz.
Bir oyuncu değişikliği var gibi mavi takımda. Capable kaleci değişti. E G M Anadolu'da.
Evet, ben de ona dikkat ettim şu anda. Ee, bir sakatlığı söz konusu olabilir mi acaba diye bakıyorum şu anda ama henüz bir açıklama yapılmadı. E G M Anadolu takımından.
Evet, köşede sıkışıp golün de yendiği pozisyonda bir sanki yere düştü, zor kalktı. Orada bir sakatlık durumu olmuş olabilir. Belki hoca da riske etmek istemiyor olabilir önümüzdeki maçlar için.
Doğru bir karar olabilir bu. Coopable gibi değerli bir oyuncu. Her an, her maçta etkili bir oyuncu aslında. Bakalım ilerleyen dakikalarda bu değişikliğin etkisiyle bizi neler bekleyecek? Futsal V dört turnuvasının ilk maçının ikinci yarısında bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda. Şu anda maçta bir duraklama var. Evet, rejimden e, maça bir müdahale geldi şu anda. Oyuncuları kontrol ediyorlar tabii. Çok önemli bu tür turnuvalarda oyuncuların hepsinin hazır olması. Kurallar dahilinde maçın iyi devam etmesi adına ikinci yarıya başlıyoruz. V dört turnuvasının ilk maçında muazzam bir şut Ale'de kaldı. Ale rahat kontrol etti göğsüyle. Lernis sektirdi topu, tekrar Ale aldı topu. Saikyo tehlikeli bir pas ama tekrar orta noktadaki topun sahibi kırmızı takım oluyor. Spider yukarı doğru oynadı. Saikyo önünde bir boşluk var. Lernis'i kapatmayı tercih etti. Perez'e kadar geldi top. Lernis sektiriyor topu. Zor da olsa defansına yardım edebiliyor Lernis bu dakikalarda. Zevher. Lernis. Ale'ye döndü. Kaleci Ale. İnce bir pas Lobotomi'nin önünde fakat Spider aynı incelikte kontrol ediyor topu. Lernis.
Tekrar Lernis, Cevher, Lobotomi sırtını dönemedi. Lernis de şut şansı Spider. Tekrar Lobotomi bir karambol. Perez'de kalıyor top. Yukarı doğru oynadı. Hiç riske girmedi Perez. Tekrar Zevher'le atak tazeleyecek mavi takım. Lobotomi sektirdi. Şut şansları, pas şansları. Her yanında şans var Lobotomi'nin. Bir türlü kullanamadı o şansı. Ale şimdi oynadı. Maçın temposu gerçekten ilk yarıya nazaran daha yüksek sanki Selçuk Hocam. Bu noktada büyük bir baskı var iki takımdan da.
E G M Anadolu tabii yenik durumda olmanın da etkisiyle bastırıyor ama bu pozisyonları ararlar gibi görünüyor. Gerçekten önemli pozisyonlar kaçtı.
Ali. Zevher şimdi aşağı doğru Lobotomi. Bir atak şansı geriye döndü Lernis'e. Lernis muazzam bir pas. Vücudunu koydu ortaya Lufe. Lernis, Zevher bir karambol oradan Lobotomi'ye şut şansı, pas şansı, bir sürü noktası var Lobotomi'nin ama Lobotomi kullanamıyor yine bu şansları, harcıyor o noktada. Spider ileri doğru bir pas, şimdi atak tazelemeye çalışacak kırmızı takım. Psycho'yla Lufe'nin önünde kalan top, bir şut Ale kurtardı. Muazzam bir kurtarış Ale'den. Bu akşam Wonderkid Society Ale'ye gerçekten çok fazla şey borçlu bu dakikalarda. Zevher Lobotomi'ye döndü. Lobotomi muazzam bir roket ama kalenin yanından dışarıda. Spider Psycho'nun önünde kaldı. Psycho güzel bir derinlemesine pas Lufe'ye. Orada bir pas hatası geldi Lufe'den baskının da etkisiyle. Lobotomi mi Perez mi, Lobotomi mi Perez mi derken adeta maça daldık gittik şu dakikalarda. Henüz ikinci dakikayı doldururken ortada geçen, muazzam baskılı geçen bir maç izliyoruz. V dört turnuvasının ilk maçı adına Spider Lobotomi'ye o muazzam bir çalım geldi Psycho'dan, gerçekten uyandırdı adeta uyuyan dev Loboto'yu. Spider aşağı doğru bir tap şimdi. Lufe bakalım o pozisyonu kullanabilecek mi? Lufe ama inanılmaz harcıyor. Böyle güzel bir pası böyle harcamaması gerekirdi Lufe'nin bana göre. Lufe şimdi bir şut telafi ediyor adeta. Muazzam bir gol Lufe'den.
İnanılmaz bir gol.
Ben buradayım diyor. Ben henüz bitmedim diyor Lufe. Selçuk Hocam ne diyorsunuz?
Mükemmel bir gol. Tekniği mükemmel gördü. Gerçekten tam bir bitirici golüydü. Tebrik ediyoruz Lufe'yi.
Lobotomi. Zevher.
Tabii hocam böyle pozisyonları böyle pozisyonları harcarsanız atarlar derken E G M Anadolu
Güzel bir ara pası Lobotomi'ye. Muazzam bir gol. Muazzam bir gol. Cevap gibi bir gol adeta bizlere. Harika bir gol. Lernis affetmiyor. Şimdi daha da çekişmeli, daha da etkili bir maç izleyeceğiz Selçuk Hocam.
Şimdi işler kızıştı tabii son bir dakika. Son bir dakika değil miydi?
Ale.
Pardon.
Saikyo. Perez'den güzel bir pas. Evet, değişiklik hocam. Kenardan bir istek geldi. İlginç bir pozisyonda duraksama yaşandı. Maç sonrasında çok konuşulacak bu an. Gerçekten garip bir pozisyonda durduruyor rejimiz. Bakalım ne olacak? Evet, garip bir istek. Bunlar önceden hazırlanıldı.
Var.
Önceden konuşuldu.
Şey, Onur durdurmaları şey isteyen takım tarafındayken top durduralım ki şey bu tarz laflar olmasın yani.
Ama ilginç bir pozisyonda durdu oyun.
O işlere girmeyelim yani.
Burada bir V A R incelemesi gelebilir tabii.
Evet, rejimizin de desteğiyle maç adeta tazeleniyor her anlamda. Evet, bir anlaşmazlık var şu anda sahada. Henüz ikinci yarıya bitimine iki dakika, iki buçuk dakika kala böyle bir an yaşıyoruz bu çekişmeli mücadelede. Bakalım bu anın etkisi de sonuca nasıl yansıyacak, maça nasıl yansıyacak hep beraber göreceğiz bunu. Maç kaldığı yerden devam ediyor Saikyo. Kırık Polat Alemdar da arkadaşlarına dahil oldu bu dakikalarda. Tabii büyük bir performans bekleniyor Kırık Polat Alemdar'dan. Tecrübeli ve iyi bir oyuncu Kırık Polat Alemdar derken Zevher'e güzel bir top. Zevher şut şansı, Spider sektiriyor. Direğin dibinde bitiyor top. Kırmızı takım için şans anı. Spider şimdi kalesinden açıldı o noktada. Lufe güzel sektirdi. Aradan bir pas geçmedi. Lobotomi'nin şutu, Zevher kontrol ediyor. Tekrardan pas atmayı düşündü ama kırmızı takım orada kapattı derken Spider'ın uzaklaştırması. Psycho önüne çekiyor. Birebir pozisyon. Ale, Ale bu akşam gerçekten inanılmaz işler yapıyor mavi takım adına. Wonder Society iki adına. Psycho sıkışmış bir top var orada kenarda. Topun sahibi şu anda bir o yanda bir, bir bu yanda seyrediyor top. Ale zorladı, Psycho zorladı. Lufe'nin vuruşu Polat Alemdar'da kaldı. Lufe koydu sırtını. Boş bir kale var orada. Ale yetişti son anda. Psycho'nun baskısı tekrardan. Bugün Psycho gerçekten mavi takım adına muazzam bir baskı sergiliyor sahada. Hem kendi takımı adına hem de skor adına bunu çok rahat görebiliyoruz Lufe. Geriye doğru döndü Spider. Saikyo Perez'e dönüyor. Zevher karşıladı onu, bir pas hatası. Lobotomi güzel bir roket. İlerlemeye çalıştı ama savunmada Saikyo derinliği. Perez bir yana afalladı. Spider güzel bir top. Lufe'ye şut şansı. Birebir pozisyon. Lufe'nin pası Saikyo. Harika bir paslaşma Saikyo ama kaleciye pas gibi gidiyor top o noktada. Muazzam bir baskı. Maçın son bir dakikalık anı Selçuk Hocam.
Tabii burada kırmızı takım da geriye çekilip açıkçası galibiyeti oynamadı. Elinden geleni yapıyor tüm oyuncular gol atmak için hala. Mavi takım da maça ortak.
Evet, gerçekten İki takım da bizlere nefes aldırmıyor.
Çok çekişmeli bir ikinci yarı.
Kendileri de nefes alamıyor bu dakikalarda. Müthiş bir baskı var iki takımda da. İkisi de maçı istiyor.
Turnuvanın ilk maçında şovlarını, gösterilerini, her şeyini ortaya koyuyor iki takım da bu noktada.
Son otuz saniye.
Lobotomi. Zevher. Zevher ilerledi o noktada. Zevher şut şansı, şutunu atıyor Spider, muazzam kurtardı. Lobotomi tekrardan o noktada baskısını sürdürüyor mavi takım. Saikyo şimdi iki iki pozisyon. Herkes yarı alanına dönme peşinde. Saikyo bir pas, Lufe vuramadı. Ali araya giriyor ve Perez tekrardan Lufe. Saikyo vuruyor. Muazzam bir gol Saikyo'dan. Bu akşam bu iş burada biter diyor Saikyo. Henüz üç saniye kala gerçekten bu maçı bitiren vuruş oluyor Saikyo'nun şutu ve harika maçın sonuna geliyoruz.
Mükemmel nokta oldu maç.
Galaxy Futsal turnuvasının ilk maçında müthiş bir fut- futbol, müthiş bir futsal sergilendi. Wonderkid üç, E G M Anadolu bir maçın sonucu. Ufak bir aradan sonra tekrar beraberiz.
Başka maç var. Evet. <clears throat> Hemen diğer maça bakalım. Diğer maç Samsun Demirspor o ertelendi. Onun yerine e,
Selçuk Hocam eline sağlık.
Ağzına sağlık hocam. Teşekkür ediyoruz.
bir sonraki maç e, şeyin maçı.
Gerçekten
Messi'nin takımı kimdi ya? Bakalım bir dakika.
süper maçtı. Süper.
Flamengo'nun maçı da. Flamengo'nun maçı da ona bakacağım şimdi. Revenge ile Flamengo.